Dinde reform ne demek? Sual. Avrupa dinde reform yaparak ilerledi. Bizim de aynı şeyi yapmamız gerekir deniyor. Dinde reform ne demektir? Cevap. Reform, ıslah etmek, bozulmuş bir şeyi düzelterek eski doğru haline getirmek demektir. Hristiyanlık bozulduğu için reform yapıldı. Müslümanlık bozulmadığı için böyle bir hareket bozmak olur. Bunun için reform yapmak isteyenlerin dinimizi içten yıkmak istedikleri anlaşılmaktadır. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki: Bidat ehli yapacağı değişikliklerle dini düzelteceklerini, olgunlaştıracaklarını zannederek bidat çıkarıyor, bidatlerin zulmetleriyle sünnetin nurunu örtmeye çalışıyorlar. Bunlar dinin noksanlıklarını tamamladıklarını iddia ediyorlar. Bilmiyorlar ki din noksan değil, kâmildir dini noksan sanıp tamamlamaya, çağa uydurmaya, çeşitli bidatler çıkarmaya çalışmak, Maide suresinin, bugün sizin için dininizi ikmal eyledim, üzerinize olan nimetimi tamamladım ve size din olarak İslamiyet'i vermekle razı oldum mealindeki üçüncü ayetine inanmamak olur. Bugünkü anlayışa göre dinde reform üçe ayrılır. Ehl-i cahiller ve din düşmanları tarafından dine sokulmak istenen hurafeleri düzelttiler çeşitli kıymetli kitaplar hazırladılar. Kendilerinden bir şey ilave etmediler. Eshab-ı kiramın bildirdiklerini naklettiler. Daha sonra gelen alimler de bunların kitaplarından naklederek kitap yazdılar. Bunlara reformcu değil, müceddid denir. Nitekim hadis-i şerifte, benden sonra her yüz senede bir alim çıkar, dinimi kuvvetlendirir buyuruldu. İmam-ı Azam, İmam-ı Şafi, İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani, ve ahir zamanda gelecek Hazreti Mehdi bu müceddidlerdendir. Rahmetullahi aleyhim. Dinde reformun ikinci kısmı İslam alimlerinin bildirdiklerine inanmayıp Kur'an-ı Kerim'e ve Hadis-i Şeriflere kendi anlayışlarına göre mana veren sapıkların tuttuğu yoldur. Bunların İslam alimlerinin bildirdiklerinden ayrı söyledikleri şeylere bid'at ve kendilerine de bid'at ehli veya mezhepsiz denir. Peygamber Efendimiz ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. Bunlardan 72'si cehenneme gidecek. Biri inanışı sebebiyle cehenneme girmeyecek buyurdu. Cehenneme girmeyen fırkanınsa ehli sünnet ve cemaat olduğu icma ile bildirilmiştir. İbadette bidat Peygamber Efendimizin ve dört halifesinin zamanlarında bulunmayıp onlardan sonra dinde meydana çıkarılan ibadet olarak yapılmaya çalışılan şeylerdir ibadetlerde ilave ve çıkarma olmaz. Mesela televizyondaki imama uyup namaz kılmak bid'attir. Dinde değil, adetlerde değişiklikse bid'at ve günah değildir. Mesela çatal kaşıkla yemek yemek, kahve, çay içmek gibi şeyler adet olduğu için bid'at değildir. Dinde reformun üçüncü kısmı dini ıslah ediyoruz, düzeltiyoruz diyerek İslamiyet'i içten yıkmaya çalışma hareketidir. Yakın tarihimizde camilere müzik aleti sokma ve sıra koyma gibi gayretleri olmuştur. Aynı sinsi gaye devam etmektedir. Dikkatli olmak gerekir.